Selam arkadaşlar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bulgur pilavı yapıyoruz ama bu bulgur pilavı diğer bulgur pilavlarına benzemiyor. Değişik malzemeli, güzel, farklı bir tat olan bulgur pilavı yapacağız. Hemen malzemelerimize geçelim isterseniz. Birazcık zeytinyağı koyuyorum. Biraz normal çiçek yağı. Şimdi soğanımı koyacağım. Soğanların kavrulmasını bekleyeceğim birazcık. Evet arkadaşlar, soğanlarımı biraz kavurdum. Şimdi de bir tane kırmızı biberle iki tane yeşil biber ekleyeceğim pilavıma. Eğer sizin kırmızı biberiniz küçükse şayet iki tane koyabilirsiniz. Şimdi bunlar kavrulana kadar güzelce pişireceğim. Evet arkadaşlar, biberlerimiz yeteri kadar kavruldu. Ben şimdi 2 su bardağı önceden ıslattığım bulgurlarımı koyacağım. Şimdi bir dolu yemek kaşığı domates salçamı koyuyorum. İşte bu pilavın en güzel yanlarından ve en kolay yanlarından biri, salçayı kavurmuyoruz. Domates sosu koyacağım. Eğer domates sosunuz yoksa 2 tane rendelenmiş domates yeterli olacaktır. Şimdi gelelim baharatlarına. Bir dolu çay kaşığı tuz koyuyoruz. Pul biber, istediğiniz kadar baharatları kendiniz de ayarlayabilirsiniz. Karabiber. Ve en önemlisi bir tatlı kaşığına yakın nane. Evet, şimdi malzemelerimizi karıştıralım.
Evet arkadaşlar, pilavımı güzelce karıştırdım. Tüm malzemeler birbirine geçti. Şimdi de suyunu ilave edip pişirmeye bırakacağım yemeğimi. Ben 2 su bardağı bulgur kullandığım için 3 su bardağı su kullanacağım. Şimdi burada da biraz daha karıştırıyorum ve pişirme aşamasına geçeceğim. Evet arkadaşlar, şimdi pilavımı 20 dakika, daha doğrusu suyunu çekene kadar pişirmeye bırakıyorum. En kısık ateşte pişiriyorum ben. Kontrol edeyle suyunu ne zaman çektiyse, bulgurumuz yumuşadığı zaman pilavımız olmuş demektir. Ben bir 20 dakikada dinlendireceğim olduktan sonra. Evet arkadaşlar, pilavım oldu. Suyunu çekti. Gayet güzel pişti. Şimdi servise hazır. Evet arkadaşlar, pilavımız servise hazır. Bu pilavın çok öyle tane tane olması gerekmiyor. Öyle de olmuyor zaten. Dilediğiniz gibi yiyebilirsiniz. Afiyet olsun. Kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayın arkadaşlar.